Hiç gökyüzüne bir mektup yazmak istediniz mi? Bazen insanın içindeki kelimeler hiçbir yere sığmaz. Ne defterler, ne dost sohbetleri, ne de sessiz bir gece. Ama gökyüzü, işte orası farklıdır. Orası herkesin sırlarını saklayan görünmez bir posta kutusudur. Bir adam ya da bir kadın, fark etmez. Geceleri pencere önüne oturur. Başını kaldırır, yıldızlara bakar. Elinde eski bir defter, içinde yarım kalmış satırlar. Hayata dair sorular vardır aklında. Neden bazı insanlar gelir, iz bırakır ve gider? Neden bazı hayaller tam ulaşacakken elimizden kayar? Ve neden en çok ihtiyacımız olduğunda sessizlik cevap verir? Yıldızlara sorar, kendi kalbine sorar ama cevap gelmez. O yüzden gökyüzüne bir mektup yazmaya karar verir. Sevgili gökyüzü, belki de sana yazmak delilik gibi görünecek. Ama ben inanıyorum ki sen de beni dinliyorsun. Kelimelerim kaybolmayacak, yıldızların arasında saklanacak. Sana söylemek istediğim çok şey var. Unuttuğum sandığım hayallerimden bahsetmek istiyorum. Yarına dair taşıdığım umutlardan ve kalbimde hala iyileşmeyen yaralardan. Eğer bu satırları bir gün biri okursa bil ki ben sadece içimdeki yükü hafifletmek istedim. Çünkü gökyüzüne yazılan hiçbir satır cevapsız kalmaz. Kalemi bırakır, gökyüzüne bakar. Ay sanki bir fener gibi bütün o karanlığı aydınlatır ve o anda fark eder ki asıl cevap yukarıda değil, kendi içinde saklıdır. Gökyüzü sadece aynadır. Kime bakarsak aslında kendimizi görürüz. Yıldızlara yazılan mektuplar kendimize yazdığımız satırlardır. Ve insan bir kere kendine dürüst olmayı başardı mı, hayatın yükü hafifler. Çünkü en ağır sırlar dile getirilmeyenlerdir. Gökyüzüne yazılan mektuplar zamanın ötesine geçer. Bir çocukken kaybettiğimiz masumiyete, yıllar önce vedalaşamadığımız insanlara ve gelecekteki halimize ulaşır. Aslında hepimiz aynı şeyi istiyoruz. Anlaşılmak, hissedilmek ve görülmek.
Gökyüzü işte bunun için vardır. Ne yargılar ne de acele eder. Sessizce dinler ve insan dinlenildiğini hissettiğinde bir nebze olsun iyileşir. Belki siz de bu gece gökyüzüne bir mektup yazarsınız. Kağıda yazmasanız bile içinizden fısıldayın. Bir hayalinizi, bir dileğinizi ya da sadece teşekkürlerinizi. Göreceksiniz, cevap çok uzaklarda değil. Kalbinizin en derin yerinde saklı. Gökyüzüne yazdığınız her mektup aslında kendinize yazdığınız bir cevaptır. Ve hiçbir mektup asla cevapsız kalmaz.